Evet, örnek bir soru. Şekil verilmiş. Şekildeki bir dakika, telefonun çok sidik bir soru. Şekilde fosfolipid tabakası verilmiş. Fosfolipid pekiştirme sorusu. Bu aşağıdaki fosfolipidlerin yapısı gösterilmiştir diyor. İki yağlardan farkı iki yağ asidi hücre zarındaki fosfolipidler hücre zarında oluşur. Çift tabaka halindedir. Fosfolipid tabaka bu şekilde. Bakın gliserol bu sorunun şekli. Burada hidrofilik kısmı, yani suyu seven kısım. Burada yağ asitlerinin olduğu kısım. İki tane yağ asiti var. Hidrofobik kısım. Fosfolipidlerle ilgili aşağıdaki ifadelerin hangisi yanlıştır? Yapılarında 3 adet ester bağı bulunur. Bakıyoruz şekle göre. 3 tane bak fosfatlarda var. Bir de 2 tane yağ asitlerinde var. Hangisi yanlıştır diyor. Bu doğru. 3 adet ester bağı bulunur. Yapılarında 3 adet yağ asidi bulunur diyor. Hayır, 2 tane yağ asidi vardır. Bakın yağ asitleri 2 tane. Hücre zarının yapısına katılarak hücre içerisinin ortamdan yalıtılmasını sağlar. Hücre zar yapısındadır. Yalıtım sağlar. Doğru. Suyu seven bir baş kısım, suyu sevmeyen kuyruk kısmından oluşur. Görüyoruz zaten demiş. Hidrofobik suyu sevmeyen, hidrofilik suyu seven demek. Yapısında bir adet gliserol bulunur. Zaten görüyoruz. Gliserol bir tane. Şunun açıklaması şu şekilde. Bir fosfolipitte genellikle 4 adet ester bağı bulunur. Bu bağlar şu şekildedir. 2 adet ester bağı gliserol omurgasındaki hidroksil grupları ile 2 yağ asidi arasında oluşur. Gliserol omurgasındaki hidroksil grupları ile 2 yağ asidi arasında oluşur. Gliserol bakıyoruz. Omurgasındaki hidroksil grubunu gördük. Hidroksil grubu şu ile 2 yağ asidi arasında oluşur. Görüyoruz işte bu.
İki yağ asidi arasında oluşur. Bir adet ester bağı gliserole bağlı fosfat grubu ile gliserol arasındaki fosfodiester bağı olarak düşünebilir. Ancak gliserol tarafındaki kısım ester bağıdır. Yani gliserole bağlı fosfat grubu ile gliserol arasında oluşur. Gliserole bağlı fosfat grubu ile gliserol, şu gliserol, şu da fosfat grubu arasında ester bağı oluşuyor. Bir adet ester bağı ise fosfat grubuna bağlı polar baş grup, örneğin kolin, serin, etanolamin gibi fosfat grubu arasında oluşur. Yani iki adet ester bağının birisi fosfat grubu ile oluşur, bir de fosfat grubuna bağlı baş grup fosfat grubu arasında oluşur diyor. Bazı kaynaklarda fosfolipitlerin sentezi sırasında açığa çıkan su molekülü sayısından bahsedilirken farklı sayılar görülebilir. Ancak tam bir fosfolipit molekülünde genellikle 4 ester bağı mevcuttur demiş. Yani sorumuz bu şekilde. İki tane yağ asidi var. Bir de gliserol bağlı olduğu için 3 tane 2 yağ asidi olduğu halde burada 3 yağ asidi demiş. Yağların yapısında 3 yağ asidi vardır. 3 yağ asidi artı gliserol, yağ artı 3 su formülümüz, hatırlayın. Ester bağı da 3 adet bulunuyor. Burada gördüğümüz üzere 2 yağ asidi arasında bir de gliserol arasında. Video beğenmeyi unutmayalım.